Selamünaleyküm. Hepiniz kanalıma, evime, yuvama hoş geldiniz gönlü güzel dostlarım. Şu şekilde bakın tasarım bir modelle geldim. Düğme çiçeği diye ben adlandırdım kendi tasarımım. Bakın şöyle arkası şöyle diktim. Motif yapıp diktim. O kadar şahane bir model oldu ki. Şöyle hemen yapım aşamasına geçelim. Beraberce yapalım. Sizlere de fikir olsun. Sizler de öğrenmiş, görmüş olun. Hemen başlayalım. Bakın şöyle hemen ipimi taktım. Şöyle bir pay bırakıyorum. Ve şu şekilde parmağıma dolayıp şöyle bakın ipimi buraya sabitliyorum. Bakın burada şu kadar bir ip kalacak. Şöyle buraya sekiz tane küçük pıpırık yapıyorum şu şekilde. Bakın. Şöyle boyutu çok küçük yapmaya çalışın. Bakın. Şöyle üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın. Şimdi şöyle ipi parmağımdan çıkarttım. Bakın şöyle bir halka oldu. Şöyle bakın çekiyorum geriye doğru. Bakın. Şöyle küçük bir tomurcuğum oluştu. Bakın. Şöyle. Şimdi ip bu tarafta. Bakın. Bu tarafta olduğu için bu taraftan devam edeceğiz. Şu ilk kalan kısımdaki ipi de alttan bakın devam ettireceğiz. Şöyle şu taraftaki ilk yaptığımız pıpırığa iğnemi geçiriyorum. Bakın şöyle şuraya ipimi sabitledim. Şimdi bir yanındakine pıpırığımı bakın geçmiş oldum. Bu şekilde dolanacağız. Bakın. Çok güzel, şahane bir model oldu. Mutlaka yapın. Hem kolay hem gösterişli.
Hem de düğme gibi duran tasarım bir model. Daha çok tasarım modeller yapacağım. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Abone olmak ücretsizdir. Sadece abone olma tuşuna basacaksınız. Bu kadar. Attığım videoları kolaylıkla görebilirsiniz. Şimdi bu alttaki sırayı tamamladım. Bakın bir sıra daha gideceğim. Şuraya. Şöyle şurayı da artık yapalım. Şöyle. Şimdi bir sıra daha şu üstünü dolanacağım. Şöyle ipimi de düzelttim çıkmasın diye. Şöyle bakın. Toplamda iki sıra dolanmış oluyoruz. Bakın. Şöyle göstersem daha net gözükecek. Şöyle. Bakın. Tam şurası başlama kısmıydı. Bir tane daha yapıyorum. Ve bakın tam çift sıra olmuş oldu. Bakın. Tam artık buraya da en son şuraya da birleştirmek için bakın bir tane yaptım. Şimdi buranın üzerine çıkıp bakın şu şekilde şöyle iki tane pıpırık yapacağım. Şöyle bir ve iki. Bakın. Şuradaki şu ipi şimdi keseceğiz. Şurasını istemiyorum artık. Dolanırken çift sıra olması için iyiydi. Şimdi gerek yok. Bakın. Şu şekilde. Şöyle Evet, bakın pıpırık yaptım. Şöyle yanındaki yere geçtim. Yine buraya da pıpırık yapıyorum. Bakın her geçtiğim yere pıpırık yapacağım. Şöyle iki tane de buraya yapıyorum. Bakın buraya geçtim ve buraya da yapıyorum aynı şekilde yine. Her geçtiğim yere pıpırık yaparak burayı da tamamlayacağım. Bakın devam edelim. Şöyle şuraya geçtim. Zaten bir yanındakine geçiyorum ve oraya pıpırık yapıyorum. Yani atlama yok. Bakın geçtiğim yere şöyle pıpırık yaparak modelimi tamamlıyorum. Şöyle ipimi düzelteyim. Artık son yer kaldı. Bakın. Buraya da yapıyorum. Bakın. Modelim oluşmuş oldu. Şöyle göstereyim. Bakın.
Modelim oluşmuş oldu. Hemen şöyle bir yanındaki yere şöyle şu ipimi yalnız buradan keseceğim. Bakın. Şöyle arasına on tane on beş tane zürafa atlayabilirsiniz. Şöyle buraya ben ipimi bakın sabitliyorum. Şu şekilde şöyle hemen şunu alıyorum. Tam ortasına gelecek şekilde bakın şöyle dikmek istiyorum ben. Şöyle. Bakın. Tam şurasından geçiriyorum. Kenarından geçirdim. Bakın. Şöyle ortasının kapanması için ve bir yanındaki zürafaya. Bakın. Bu şekilde git gel yaparak ortasında kapanmasını istiyorum. Bir buradan bakın. Şöyle tutsam daha rahat olacak. Bakın bir buradan bir buradan ipimi geçiriyorum. Bir buradan geçiriyorum. Bir de şuradaki zürafada. Bakın hem ortasındaki boşluk kapanıyor hem de iki taraflı modelim dikilmiş oluyor. Bakın şu şekilde şöyle geçirdim. Bir de bu taraftan buraya geçirince modelim şöyle arkasından da bir kez daha iyi düğüm atıyorum ve modelim olmuş oldu. Bakın. Beğendiyseniz fikirleriniz için yorum atıp destek olursanız sevinirim. Hepinize hayırlı günler. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.